Herkese yeni bir videodan selam arkadaşlar. Bugün yanımda birbirinden güzel iki tane motosiklet var. Sağ tarafımda Mondial Strada 125, sol tarafımda Rks Grace 202.
Dripping on back for the Lex, say something. Never tell her back that I never stay running. Sipping on facts, damn, no, I got stacks in the lab. Taking bitches straight for another cat. Made shit while I never had shit.
Evet arkadaşlar, şimdi motosikletlerin yanındayız. Dediğim gibi birbirinden güzel iki tane motosiklet var. Bunları çekmemin amacı ikisi de aynı fiyat bandında arkadaşlar. Yani akıllara gelen soru şu, konuşamadım. Acaba hangisini almalıyım? Veya işte benim 100 bin liralık bir param var, 100 bin lira bir param var, hangisini almalıyım diye akıllara soru işareti getirtiyor. Ve ben de size yardımcı olmak için bu videoyu çekiyorum. Karşılaştırmasını yapıyorum. İkisini yan yana göstereceğim arkadaşlar. Ve bu arada bunun da kanalımda inceleme videoları var. Ve kat kat videoları var. Kanalımdan çok videoya ulaşabilirsiniz. Allah ne verdiyse video yaptım durdum yani arkadaşlar. Onu da söyleyeyim size. Şimdi bu motor zaten Çin malı. Bu motor da Çin malı arkadaşlar. Değişen bir şey olmadı. Ama şimdi şöyle bir şey var. Çin'in de kaliteli bir markası var yani. Bana göre Çin'in en kaliteli markası RKS. Neden diyeceğiniz, şimdi RKS arkadaşlar Benelli markası altında yapılan bir motor. Benelli, RKS, Kuba diye gider. Kuba da bana göre Çin'in en berbat bir markası yani. Şimdi şöyle, bu motorda mesela Benelli'nin motoru var. Kaportaları RKS, motoru Benelli'nin arkadaşlar. Gerçekten güzel bir motor. Bu motorda Mondial'de yıllardır piyasada olan bir motor. Driflesi mesela örnek vermek gerekirse enjeksiyonlu drifleler birazcık enjeksiyonda sıkıntı çıkarttı. Bu şimdi piyasaya yeni çıktı. Bunda da sıkıntı çıkartan var. Bunda da sıkıntı çıkartan var. Kullanıcılardan çok şikayet gelen var yani iki marka için de. Ama şimdi bu motor 6700 kilometreden beri bende. Allah'a şükür bana bir sıkıntı çıkartmadı. Sadece kontağı bozuldu. Kontakta kronik zaten bunlarda. Bu motor da daha 280 kilometrede arkadaş sıfır aldı. Şu an herhangi bir sıkıntı çıkartmadı. İnşallah da çıkartmaz ümidiyle bekliyoruz arkadaşlar. Onun haricinde teknik özelliklerine geldiğimiz zaman bu motor 125 cc, 12'lik bir beygiri var. Evet, 12'lik bir beygiri var. Torku da 11 tork arkadaşlar. Bu motor ne olduğu belli değil açıkçası. Adı 202, 161 cc olarak geçiyor. Ruhsatlı 175 cc olarak geçiyor. Ortaya karışık bir motor yapmışlar <laughs> yani. Öyle diyeyim ben size. Ama 161 cc olarak geçiyor. Onu da söyleyeyim size. Ve arkadaşlar bunun beygiri düşük. 9.80 beygir gücünde, 11'de torku var. Bunun torku 12. Ama şimdi bunun cc'si yüksek olduğu için yolda gelirken biraz bir şey bir beraber yan yana bastık. En son yani ben Arkadaşa bakarken böyle bakıyordum. <laughs> Acaba nerede kaldı diye. <laughs> Onu da söyleyelim yani, şimdi göz ardı etmeyelim. O açıdan bu çok avantajlı. Yani 100 bin lira verip de şöyle gitsin ve dursun istiyorsanız bu motor çok avantajlı arkadaşlar. Bunun avantajı ise bu 125'lik olmasına rağmen, ya bir susun lan! <laughs> Allah Allah! Burada video anlatıyoruz, bir şey yapıyoruz. Allah Allah! Neyse, bu motor arkadaşlar <laughs> 125 cc olmasına rağmen sıvı soğutmalı. Bu motor hava soğutmalı. Ama ben bununla uzun yola gittim. Bir günde 200-300 kilometrede yaptım. Hatta hiç durmadan full 100'le, full 100'le bak 100'le diyorum. Hiç durmadan 100 kilometre yaptım. Allah'a şükür de şişmedi yani. Ben de şaşırdım şişer mi eder mi diye, şişmedi. O da güzel. Ya yorumlarda şunlara sövün, tamam mı? Şu köpeklere bak. Bana sövmeyin, bunlara sövün. Neyse arkadaşlar. Rampa çekişlerde tabii ki de bu kat kat iyi, iki kişi falan çok iyi çekişi var. Kilo şeyine gelecek olursak ikisi de 130 kilo. Benimkinde 13 litrelik bir yakıt haznesi var. Arkadaşlar 13 litre ya. <laughs> Nereye sığdırdınız bu depoyu anlayamam. Ebat olarak ikisi de aynı genişlikte. Bu 13 litre, bu 8,5 litre. Yani gerçekten arada baya bir fark var. 13 litre olması daha iyi. Neden? Şimdi bunu fulllediğiniz zaman atıyorum, bu örnek veriyorum şimdi. 500 kilometre gidiyorsa bu gidecek 300-350 kilometre. O açıdan da daha iyi olmuş. Onu da söyleyeyim. Ve bunda olmazsa olmaz arkadaşlar, ön frende ABS var. İkisi de zaten disk fren. Arkalarda disk fren ikisi. Bunda ABS var. Bunda CBS var. CBS'de işte birine basınca diğerine de az bir şey basıyor. Öyle kandırıyorlar. Sikanmayın bunları. ABS daha iyi. <laughs> Arkadaşlar bu arada ABS gerçekten çok can kurtarıyor. Beni birkaç kere kurtardı. Islak zeminde özellikle daha hiç kaydını görmedim. Ve bakın bunun da lastiği ölüm lastiği. Yani gerçekten çok berbat bir lastiği var. Orijinal lastiği şu an. Onun haricinde sağlamlık olarak bakın bu birazcık daha ince. Elle bükülebiliyor. Bu da bükülebiliyor ama bu biraz daha sağlam. Evet arkadaşlar bakın bu ön taraf gayet güzel. Bunun ön taraf biraz daha boş, onu da söyleyeyim. Ve bunda ayrıyeten alarm var. Motor kaçırılmaları yani şey yapıyor. Atıyorum ya kaçırılma derken mesela hani çalınıyor sanıyor veya biri onu elliyor bızlıklıyor sanıyor. Hemen ötmeye başlıyor. Bunda o yok, bunda o var. Mesela bakın şöyle, ben mesela zorba bir kişiyim. Bakın arkadaşlar bunda alarm var. Böyle deli dehşet vurunca ötüyor. Öt oğlum. Bakın ötüyor. İşte bunda böyle bir artı var. Bunda motoru dıtlasanız da ötmüyor. Tamam sus lan, bu da öttü mü susmuyor. <laughs> Bakın susmuyor mesela. Sustu şu an. Sahibini dinliyor. Onun haricinde arkadaşlar ne var? İkisinin de ön siperlikleri gayet güzel.
Bunda kullanıcılarının Mondial'e sövdüğü bir siperlik var. Ya insan bunu neden şeffaf yapar ki? Şunu direkt böyle kara taksaydınız daha güzel olurdu. Bu zaten arkadaşlar PCX çakması. Bu da NMAX 155 var ya, onun çakması. Tip olarak hangisi daha güzel? Şimdi doğruya doğru tip olarak benim hoşuma giden bu, ikisi de maxi scooter. Ve far açısından da bunun farları çok etkili arkadaşlar. Geceleyin size yemin ediyorum bir far sistemi var. Arabayla mı gidiyorum, motorla mı gidiyorum anlayamıyorum yani.
Bu yeri gösteriyor.
Ha, onu da söyleyeyim. Bunun farları birazcık daha yeri gösteriyor. Atıyorum bununki mesela tam böyle bu motor şu iki şeridi neredeyse gösteriyor farları. Gerçekten gösteriyor. Çok güzel bir far sistemine sahip. Zaten sarı far değil, beyaz far, led far yani. Ve gündüz ledlerimiz de var şurada. Bu birazcık daha yeri gösteriyor. Karşıya yeri gösteriyor. Ve uzunlarıyla birazcık daha kapatmaya çalışmışlar. Bunda uzunları da açtığım zaman hani gerçekten yolu kaplıyor.
Yol kaplıyor.
Sanki tırla gidiyormuşum gibi hissediyorum. <laughs> Harbiden çok güzel bir far sistemi var. Bakın hatta şöyle bir şey yapayım, bir çalıştırayım. Şimdi çalıştırdım. Şu an şu kısa far arkadaşlar ortadaki. Bakın bu uzun far selektörde var. Bunlar uzun. Gayet yani çok güzel şimşek etkili farları var arkadaşlar. Şu ledleri falan çok güzel gerçekten. Dörtlerimiz de var tabii ki de. Şöyle açalım. Ha, açtık bakın. Dörtler falan. Kornamız böyle. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Şimdi buna geldiğimiz zaman bunda da mesela şöyle açalım. Bakalım direkt yakacak mı? Yok, yakmadı motor çalışmadan. Evet, bunu da çalıştırdık. Bakın şu an kısada mesela uzun. Bunun da uzunu ortaya koymuşlar. Benim kısa ortada, uzunlar bunlar. Evet, bunun da uzunu ortaya koymuşlar. Yani farklı yapmışlar arkadaşlar. Bakın bununki de şimşek etkili uzunlar. Ama tabii ki de bir benimki gibi olamaz yani. <laughs> Bunun da dörtleri böyle arkadaşlar. Onun haricinde yakıtına geldiğimiz zaman benimki ilk zaman rodajda vallahi 100 kilometrede 3 litre falan yakıyordu. 3-3,5 yakıyordu harbiden. Bu motor rodajda 2,5 falan yakıyor. Şu an bu motor 2,5 falan yakıyor. Evet, bu motorda rodaj bittikten sonra 2.20'ye falan anca düşer. Hadi 2 yaksın. Çünkü aralarında bir CC ve güç farkı var. Gerçekten hani rampa çekişine falan olsun çok bir bambaşka. Ama bunda limitör var arkadaşlar. 113'ü geçmiyor. Düz yol 113'ü geçmiyor. Rampa aşağı 119'u geçmiyor. Ben 119'a geldim. Böyle rampa aşağı iniyorum. Daha rampanın yarısındayım. Motor 119'a gidiyor ya, böyle yapıyor. Limite bir girdi. Motor böyle yapıyor 119'a. 120'yi göremedim yani. Servise sordum, bunlar beyinli dedi. Açılmıyor dedi. Bu motor kaç görür? Hemen yükleniyor. Ya bana kalsa 82-83 falan da işte. <laughs> Şaka şaka. Bu motor da uzun yolda arkadaşlar 110'u falan rahat görür. Rampa aşağı bu 120-125 görebilir bence. Yani inanıyorum ben göreceğine. Evet arkadaşlar, hemen şöyle bir göstergesine bakalım. Bunda uzaktan kumanda yok, böyle açıyorsunuz. Şurayı şöyle çeviriyorsunuz. Bu elektrik kesiyor. Bakın selamlama yaptıktan sonra şöyle çalıştırıyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi.
Bunun devir saati, yakıt göstergesi burada, hız göstergesi de burada, kilometresi. Şöyle hemen bir hızlıca, evet şuradan bakın. Yani benim bagaj altım geniş, gerçekten geniş. Şöyle de gördüğünüz gibi her şey de var yani.
Peki.
Bakın şurası titreme, burası çok ince bir plastik. Titreme yaptığı için ben bunu sıkıştırdım. Çünkü yolda giderken böyle sanki şeye giriyor, bir şeyler yapıyor. <laughs> Bunu sıkıştırdım, iyi oldu. Arkadan görünüşü de şöyle şimdi bakalım. Bakın arkadan görünüşü stoplar falan böyle. Evet, sinyaller, stoplar böyle. Gerçekten yakışıklı motor. Ve arkada da disk var arkadaşlar bunun. Ama bunun arkada disk çok hassas. Ufak bir pislik gelince ötmeye başlıyor. O beni deli ediyor. Bunda uzaktan kumanda var. Hemen şöyle bir açalım. Bakın bunun koltuk altı da böyle. Bununki böyle kademeli kademeli yapmışlar. Aslında baktığınız zaman benim koltuk altı daha geniş. Bununki uzunsu bir yapıya sahip ama genişlik olarak benimki daha geniş. Çünkü benim bu şey yok burada. Bununkini böyle kademeli yapmışlar arkadaşlar. Onun haricinde bunun da arka tarafına şöyle bir bakarsak. Bakın şöyle. Bunda uzaktan kumanda var. O güzel bir şey. Bakın şöyle yanıyor mu? Evet, şu an yanıyor. Dörtleri de yakalım. Evet. Gördüğünüz gibi böyle. Yani şimdi arkadaşlar doğruya doğru. Benimkinin arka kıçı da daha güzel yani. Sinyalleri de güzel. Gel şöyle. Bunun da göstergesi böyle PCX gibi emmeli gömmeli yapmışlar aşağı doğru arkadaşlar. Devir saati, hız göstergesi, yakıt göstergesi, işte motor arızalanması falan filan. Selektörümüz var. Bunda ayrıyeten benimkinden farklı olarak şey yok. Elektrik kesme yok arkadaşlar. Onun yerine dörtlü koymuşlar buraya. Onu da söyleyeyim. Ve benim motor arızalanması yakıyor şu an. Neden yakıyor onu da söyleyeyim size. Arkadaşlar bunlarda oksijen sensörü olduğu için ben motorla köye çıkmıştım. Köyün yollarını bozmuşlar. Çok tozluydu aşırı derecede. Motor full yarım saat boyunca tozlu yolda çalıştığı için oksijen sensörü biraz toz çekmiş galiba. O yüzden boğulmuştu motor köye çıktıktan sonra. Çünkü sürekli basarak çıktım yani. Performanslı çıktım, boğuldu biraz. O yüzden arızalanması yakıyor ama herhangi bir sorun yok. Onu düzelttireceğim bakalım inşallah. Onun haricinde arkadaşlar 100 bin lira paranız var. Hangisini alırsınız? Şu an bunun sıfırı kalktı diye biliyorum ben. Ama stokçularda belki vardır. Yoksa da ikinci el temizlerinden alabilirsiniz. Hangisini alırsınız? Ben direkt bunu tercih ederim. Neden? Hem CC'si yüksek, hem ABS'li, hem yola daha iyi oturuyor. Onu da söyleyeyim size, uzun yolda gayet güzel gidiyor. Uzun yolda gittim yani defalarca. Ama bunun da avantajı 125 pardon sıvı soğutmalı. Dezavantajı 125'lik olması ve ABS olmaması. Bunda işte ABS var ve daha iyi gidiyor. Çekiş falan daha iyi rampalarda. Arkadaşlar şimdi bunda bir fren testi yapacağız. Sadece fren testi. Zaten hız testi yapmamıza gerek yok bile. Ben bununla yani <laughs> her türlü geçerim.
Frene de gerek yok aslında, ABS var bunun.
Olsun, fren bir yapalım, deneyelim. Şimdi arkadaşlar 40'la giderken bir fren testi yaparız. Videoyu daha sonra sonlandırırız.
Orada kal. Gel. Ben tam 40'la geldim arkadaşlar. Evet. Bu da tam burada durdu ama oğlum sen 40'tan az geldin abi. Çok yavaş geldin.
Falan Doğru, çok durdu.
Ha? Emin misin? Tamam öyledir.
İstersen bir daha devam.
Yok ya. Tamam gelmesine gerek yok.
Yine belki daha durdu.
Ya benimki daha önce durdu ama ben 40'laydım yani. Tam baktım bunun yanında. Tamam bu da hadi 38 olsun. Arkadaşlar ben de ABS olduğu için ben hiç korkmadan direkt ön frene laps diye bastım. Benim arka o yüzden kaydırdı biraz. Bu hiç o kadar zorlamadı frenleri. Ama yok yok.
Bir daha gider.
Fren konusunda bu daha iyi, onu söyleyeyim size. Zaten bunun PCX'le karşılaştırmasını yaptık. Frenleme mesafesini falan. Bu kat kat iyi. ABS'li olduğu için biz hatta PCX'i 60'la falan yapmıştık yani.
60 yaptı.
Evet 60'la yapmıştık. Bu öyle bir yerde durdu ki PCX arasında bayağı bir fark vardı yani. İşte ABS'nin önemi de bu arkadaşlar. Evet arkadaşlar sırf siz görün diye hadi bir de dedik drag yarışı da yapalım dedik. Ben bunu da araya sıkıştırırım. Şimdi drag yarışı yapacağız siz görün diye. Kameraman orada kalsın. Kapat. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi kendi motorumla elime verildim yani. <laughs> Ama normaldi yani, bunu biliyorduk zaten. Sırf siz görün diye böyle bir şey çektik. Mesela şimdi arkadaşa soracağım. İlk defa benim motora bindi ve kullandı, bastı. Nasıl aga sence hissiyatı?
Benimkinin arasında çok fark var. Direkt uzuyor rengi.
Değil mi?
Bir sonradan gelişi var.
Direkt bastığın gibi uzuyor.
Aynen.
Evet arkadaşlar duyduğunuz gibi rampalarda mesela bak sen az bir şey yukarı doğru gittin, nasıldı?
Çekişmeler bunlar her türlü ya da arasında sesi farkı oldu.
Değil mi? Nasıl torkunu belli ediyor direkt böyle motor wow.
Freni çok iyi.
<laughs>
Freni çok çabuk kapıyor. Çok bunlara göre olmuyor.
Değil mi? ABS'li olduğu için frenler çok güzel arkadaşlar. Bak bu motorun gidişi ve freni çok güzel. O açıdan harbiden. Mesela ben şu an bu motoru satmak istiyorum ama diyorum ki ulan 100 bin lira civarında ne alacağım? Bunu satsam ne alacağım? O yüzden yani devam, bununla binmeye devam arkadaşlar.
Sat.
Arkadaşlar bu videomda bu kadardı. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Görüşmek üzere.